Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber korku, yani lanetli korku evinin videosunu izleyeceğiz. Şimdi gidelim en iyisi. Ama tam tamına bu videodan 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse bu videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Yani sizden bekliyorum 24 saat içinde. Bir de kanalıma abone olup videomu beğenmeyi de unutmayınız. Bir de bildirimleri açınız. Benden gelen videoları en azından öğrenebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz.
İftar yaklaşıyor. Hadi koş pide almaya.
Önemli bir işim var baba.
Ya ne önemli işin olacak?
Ay.
Oğlum oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Tamam anne ya, kalkıyorum. Bekle bir dakika, kalktım işte.
Hadi çabuk, kahvaltı hazır, seni bekliyoruz oğlum.
Bu PUBG değil mi?
Tamam anne, geliyorum, bekle. Günaydın baba, günaydın.
Sana da günaydın oğlum. Oğlum, istersen seni bugün okula ben bırakayım.
Tamam baba, sen nasıl istersen.
Tamam oğlum, hadi kalkalım artık. Okula geç kalmanı istemiyorum.
Allah zihin açıklığı versin.
Hadi anneciğim, görüşürüz, teşekkür ederim.
Hadi gidelim oğlum, hadi.
Hadi görüşürüz baba, teşekkür ederim getirdiğin için.
Rica ederim oğlum, hadi görüşürüz.
Of, çok geç kaldım, hoca kızmasa bari. Merhaba hocam, birazcık geç kaldım, kusura bakmayın.
Oho, beyefendi sonunda gelebilmiş. Sana ceza olarak 2 ders boyunca ayakta bekleyeceksin. Geç çabuk oraya, geç.
Peki hocam, peki.
Evet çocuklar, açın kitapları. Dersimiz matematik.
Oh be, sonunda zil çaldı. Vallahi ayakta dur dur dur. Ayaklarım çok acıdı ya. Ne güzel siz oturuyorsunuz kanka ya.
Yazık benim kankama ya, yazık.
Mehmet Ali, ben sana oturabilirsin demedim ki. Geç çabuk, geç.
Peki hocam, geçiyorum.
Evet çocuklar, bugün size okulumuzun gizemlerinden bahsedeceğim. Önceden bizim okulun yapılacağı arazide mezarlık varmış. Yani anlayacağınız bizim okul mezarlığın üzerine kurulmuş bir okul. Okuldan garip garip sesler duyduğunu söylerler. Şahsen ben hiç ses duymadım. Ama bazı hademeler ve öğretmenler garip garip sesler geldiğine inanıyor.
Vay be, demek bizim okul lanetli ha.
Hadi çocuklar, iyi günler. Yarın görüşürüz.
Hey durun gençler, siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz.
Sen ne düşünüyorsun ki?
Yarın okul çıkışı bizim okula girelim mi? Bakalım lanetliymiş, bakalım gerçekten de garip garip sesler geliyor mu bakarız. Kimler benimle?
Ben seninleyim tabii ki. Sen nereye biz oraya. Seni yalnız bırakamayız tabii ki. Seninleyiz.
Tamam hadi şimdi herkes evlere, yarın görüşürüz.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim, hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
İyi işte anne ya, her zamanki gibi. Ben birazcık yorgunum. Yukarı çıkacağım, yatacağım. Hadi görüşürüz. Yarın için çok heyecanlıyım. Yarın tüm okulun gizemini çözeceğim. Baba sana bir şey soracağım. Bizim okulun olduğu yer önceden mezarlık mıydı?
Evet oğlum. Zamanında sizin okul olmadan önce orası mezarlıktı. Sonra sizin okulun üzerine yaptılar. Yine de sen bu konuları pek araştırma oğlum. Pek araştırma. Başın belaya girebilir.
Peki baba, neyse ben yatmaya gidiyorum. Anne ben çıkıyorum hemen okula.
Oğlum dur bir yemek yeseydin.
Orada kantinden bir şeyler yerim ya anne. Hadi görüşürüz.
Günaydın gençler.
Günaydın öğretmenim.
Oturabilirsiniz gençler.
Öğretmenim size bir şey soracağım. Hani sesler duyuyorlarmış ya. Bu sesler ne sesleriymiş?
Genellikle görenler, duyanlar bir hemşire olduğunu söylüyorlar. Hemşire bir kadın varmış. Zamanında buraya gömülmüş. O yüzden o hemşire kadın sürekli okulda gezermiş. Yani ben görmedim ama böyle diyorlar.
Peki anladım hocam.
Evet gençler, beklediğimiz an. Herkes gitti mi okulu iyice gezeceğiz. Okulda gezmediğimiz yer bırakmayacağız. Bugün o gizemi çözeceğiz çocuklar. Hadi, hadi gelin, herkes gitti sanırım. Yavaş, yavaş, ses çıkartmayın.
Ay ben çok heyecanlandım.
Eğer korkan varsa şimdiden dönebilir.
Hayır kardeşim, her zaman seninleyim. Her zaman seninleyim.
Adamsın kardeşim, gelin üst kata bakalım. Yavaş, yavaş, sessiz olun.
Ben bir ses duydum. Siz de duydunuz mu?
Evet, bir ses geldi, ben de duydum ama bilmiyorum ne sesi olduğunu, bilmiyorum.
Ne işiniz var lan sizin burada?
Hocam, hocam sizin burada ne işiniz var?
Çabuk. Çabuk. Çabuk yürüyün gidin lan buradan. Çabuk yürüyün gidin buradan.
Peki şimdi ne olacak kardeşim?
Hayır, bu böyle bitemez. Yarın gece, yarın gece buraya gireceğiz. Tamam mı? Kimler benimle kardeşim? Kimler benimle?
Tabii ki ben de varım kardeşim. Tabii ki ben de varım.
Biz de varız.
Tamam o zaman, yarın akşam görüşürüz kanka. Anne, baba, hayırdır böyle dikiliyorsunuz, ne oldu, bir şey mi var?
Oo beyefendi, sonunda teşvik edebildiniz. Nerelerde kaldınız? Nerelerde kaldınız? Saat kaç oldu lan? He, saat kaç oldu? Neredesin sen kaç saattir?
Şey baba, ders çalışıyorduk arkadaşımın evinde. Ne oldu ki birazcık geç kaldıysam özür dilerim.
Yalan söyleme lan. Yalan söyleme. Gene nerede geziyordun? He, arkadaşından diye yalan söylüyorsun. Yalancı seni. Saat kaç olduğunun farkında mısın?
Peki baba, kusura bakma. Neyse ben yatacağım birazcık. Yarın büyük gün. Oranın gizemi çözülecek.
Hadi görüşürüz bey. Hayırlı işler.
Hadi hanım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz anne, hadi görüşürüz.
Hadi oğlum çabuk çabuk gel.
Hadi görüşürüz baba, kendine iyi bak. Hadi oğlum görüşürüz, kendine iyi bak. Arkadaşlar unutmayın, bugün okuldan sonra buluşuyoruz ve bu okulun gizemini çözüyoruz.
Evet, çok heyecanlıyım akşam için. Bu gizem akşam çözülecek.
Tamam hadi şimdi herkes derslere gitsin. Evet arkadaşlar, büyük zaman geldi. Şimdi okula gireceğiz ve okulun tüm gizemini çözeceğiz.
Evet kardeşim, evet. Bugün ben de çok heyecanlıyım. Bugün büyük gün. Bugün bu okulun gizemini çözeceğiz.
Ben de çok heyecanlıyım kardeşim. Ben de çok heyecanlıyım. Hadi gel. Çok sessiz olmamız lazım, çok. Yavaş olun arkadaşlar, yavaş olun.
Tamam kardeşim.
Ay çok heyecanlandım.
Korkmayın, korkmayın, gelin benimle. Yavaş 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 yavaş.
Artık dönsek mi ya?
Korkan geri dönsün. Ben bugün o hayaleti görmeden gitmeyeceğim buradan. Lan lan kaçın kaçın.
Kaçın, kaçın.
Aa, kaçın.
Büşra nerede? Büşra nerede? Büşra kayıp.
Evet, Büşra yok, Büşra yok. Ne yapacağız şimdi kardeşim? Ne yapacağız? Böyle gidemeyiz.
Tamam hadi arayalım.
Ayrılalım kardeşim, ayrılalım. Öyle arayalım. Daha çabuk buluruz. Hadi arayın Büşra. Büşra neredesin Büşra?
Aa!
Sen de duydun mu? Sen duydun mu? Kardeşim. Kardeşim hayır. Hayır olamaz. Hayır kardeşim.
Allah'ım bu nasıl olur ya?
Arkanda, arkanda geliyor, kaç. Kaç.
Aa!
Allah'ım, Allah'ım ne yapacağım ben? Ne olur gelme. Ne olur gelme. Ne olur yaklaşma. Ne olur. Ne olur ben bir şey yapmadım. Ne olur. Aa! Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bu video için çok uğraştık ve siz de emeğimizin karşılığı bir like atıp kanalımıza hala...
Kardeşim, evet. Bugün ben
Arkadaşlar sıradaki videomuza geçelim. Lanetli ev videosu.
Baba daha yolumuz var mı?
Geldik kızım, geldik, az kaldı.
Ve işte yeni evimiz burası kızım. Nasıl, beğendiniz mi evi?
Selamünaleyküm yeğenim.
Aleykümselam ihtiyar, ne oldu, hayırdır? Sen kimsin?
Siz bu evi mi satın aldınız?
Evet ihtiyar, bu evi satın aldık da hayırdır, sen kimsin?
Oğlum gidin buradan. Burası lanetli. Burada çok garip olaylar oluyor.
Ya ihtiyar boş yapma, yürü git ya.
<coughs> Oğlum bak çoluğun çocuğunu al git buradan. İleride çok pişman olursun.
İhtiyar defol git buradan, belanı benden bulma.
Peki oğlum siz bilirsiniz. Ben yine de söyleyin dedim.
Hadi siz de eve geçin aşkım. Allah'ım ya, neymiş lanetliymiş. Lan yürü git ya. Yemin ederim aklını kaybetmiş, bir de gelmiş güzelim ev lanetli diyor. Geri zekalı bu adamlar var ya. Lanetli evmiş Allah'ım ya Rabbim.
Hoş geldin baba. Hoş geldin aşkım.
Ne yaptınız aşkım, beğendiniz mi evi? İyi mi? Güzel mi?
Beğendim aşkım, evet.
E hadi gelin size evi gezdireyim. Burası yatak odamız aşkım ikimizin. Güzel mi? Bak bak gelin, burası banyomuz.
Benim odam nerede baba?
Yukarıda kızım, gel. Burası mutfak aşkım. Nasıl, güzel mi aşkım, beğendin mi?
Evet aşkım, çok güzel.
Her şey sizin için aşkım, her şey sizin için. Bak gel kızım, burası senin odan. Nasıl, beğendin mi kızım odanı?
Ya baba burası çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bak gel, burası da balkonun senin. Odanın balkonu. Güzel mi? Temiz hava alırsın buradan bol bol.
Hata yaptınız oğlum. Hata yaptınız. Ve bedelini ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz.
Aşkım ben kasabaya ineyim, bir yiyecek bir şeyler alayım, tamam mı? Siz de evi toparlayın, birkaç saate gelirim ben.
Tamam aşkım, dikkat et kendine. Baba gelirken çikolata alır mısın?
Alırım kızım alırım, niye almayayım? Hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz aşkım, seni seviyorum.
Hadi siz de kendinize iyi bakın.
Anne ben birazcık dışarı çıkabilir miyim? Etrafa bakacağım. Çık kızım, dikkat et.
Aa, İmdat! Anne, anne, anne! Ne oldu kızım, ne oldu, ne bu hal? Anne, anne, canavar gördüm anne, kocamandı. Ya saçmalama kızım ya. Ya anne, vallahi gördüm anne.
Çok güzel yerden ev aldık ya. Çok güzel yerden aldık evi.
Hoş geldin aşkım. Baba, baba, ben canavar gördüm.
Ne canavarı kızım, ne canavarı?
Ya bakma sen buna, saçmalıyor.
Vallahi kızım saçmalama ya. Her neyse benim başım çok ağrıyor, ben erkenden yatacağım, haberin olsun. İyi geceler şimdiden size.
O ses neydi? Kim var orada? Kim var orada?
O ses neydi be?
Aa!
Kızım sen de mi duydun o sesleri?
Baba o neydi?
Ya kızım bakalım be. Aşkım. Aşkım senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun burada?
Aşkım ben canavar gördüm.
Ya bir saçmalamayın, mal mısınız gece gece, uyuyun yatın da ya. Aşkım ben gidiyorum, gidip de bir iş bakayım kendime buralardan bir yerlerden.
Tamam aşkım, dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz, Allah'a ısmarladık. Lan! Arabanın tekerlekleri ne oldu? Lan kim patlattı bunları? Aşkım! Aşkım!
İzle bakalım ne geliyor.
Ya arkadaşlar bunlar PUBG'nin kendileri yapmışlardır.
Gelin buraya. Çabuk olun. Allah'ım yarabbim, nasıl olur bu? Aşkım, arabaların tekerlekleri patlamış. Bakın şuna.
Baba baba, canavar yapmış olmasın?
Evet aşkım, burada çok garip olaylar dönüyor.
Ya saçmalamayın, ne canavarı, en fazla bir hırsız girmiş patlatmıştır. Neyse ben bunları yaptırıp geliyorum.
Anne ben odama çıkıyorum, haberin olsun. Tamam kızım. O ses neydi lan? Anne, anne neredesin? Anne! Anne, anne!
Kızım? Kızım senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun burada?
Baba, baba annem yok.
Nasıl annen yok lan? Nasıl annen yok? Nereye gidebilir bu kadın? Gel benimle. Aşkım! Aşkım! Nerede bu kadın? Nerede?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, nereye gitti bu kadın ya? Nereye gitti ya? Aşkım! Aşkım neredesin? Aşkım! Allah Allah! Nerede bu kadın ya?
Baba şimdi ne yapacağız?
Kızım polise gidelim diyeceğim de büyük bir fırtına geliyor. Artık akşam olmak üzere. Bu gece gidemeyiz polise. Gel eve gidelim. Hem sabaha kadar belki gelir annen. Ben arabayı içeri alayım, bekle.
Baba, baba ne yapacağız şimdi?
Yarın erkenden polise gideriz kızım, olur mu? O ses neydi?
Baba o ses neydi?
Kızım sen burada bekle, ben bakacağım geleceğim, tamam mı? Bekle burada.
İmdat! Aa!
Öleceksin. Öleceksin. Bence sen bir daha düşün. İyi misin kızım? O yaratık bir yerine bir şey yaptı mı? İyi misin?
Ne kadar teşekkür etsem azdır. Canımı kurtardınız. Teşekkür ederim amca, teşekkür ederim.
Önemli değil kızım. Gel buradan bir an önce gidelim.
Gidelim amca, gidelim.
Hadi gel.
Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün korku filmi çektik ve bunun çekimi ayrı olsun, montajı ayrı olsun saatlerimizi aldı. Cidden eğer videoyu beğenirseniz bir like atıp hala kanala abone değilseniz de bir abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Birazdan siz de göreceksiniz zaten ne kadar uğraştığımızı. Gerçekten bu videonun emeğinin karşılığını almasını istiyorum ve izlemek istemeyen izlemesin buradan itibaren. Korkunç değil diye düşünüyorum ama yani küçük kardeşlerimiz korkabilir, haberiniz olsun yani. İyi seyirler efendim.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Allah Allah. Fulya, senin ne işin var burada?
Mehmet Ali, seninle çok önemli bir şey konuşmamız lazım lütfen.
Fulya bak, benim seninle bir konuşacak hiçbir şeyim yok.
Mehmet Ali, ben çok pişmanım. Lütfen tekrardan sevgili olalım. Ben seni çok seviyorum Mehmet Ali, lütfen. Yalvarırım Mehmet Ali, yalvarırım.
Bak benim sevgilim var. Çok mutluyuz ve yakında evleneceğiz, haberin olsun. Ve bir daha iyi günler Fulya.
Seni çok seviyorum aşkım.
Arkadaşlar.
Çok seviyorum aşkım.
Arkadaşlar bir tane kuş var.